Merhaba arkadaşlar, ben Turkmmo'dan Galaxys. Bugün sizlere Metin iki Login Screen nasıl değiştireceğinizi anlatacağım. Ee, Türkçe adıyla oyuna giriş ekranındaki resim, karakter seçme ekranı, sunucu seçme ekranı gibi. Arkadaşlar öncelikle ihtiyacınız olan U N P K ve bir adet Metin iki oyunu. Tabi mümkünse de bir de server olması lazım. Ee, konumdan indirdiğiniz Galaxy S Login Screen dosyasını klasöre çıkartıyorsunuz. Klasöre çıkartarak başlıyoruz. Ee, içerisinde gördüğünüz gibi Login Screen ve server seçme yerinin resimleri ve P S D dosyaları var. Yani bunları istediğiniz zaman hemen göstereyim. Ee, evet. İstediğiniz zaman P S D dosyasını editleyebiliyorsunuz. Bunu hazır olarak bıraktık. Yani üzerine tıkladığınız gibi editleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Ee, tabii ki Photoshop programına ihtiyacınız olacak. Arkadaşlar hemen başlayalım istiyorum. Ee, şu şekilde başlayacağız. Öncelikle Metin iki klasörünün veyahut da, e, serverınızın pack'inin olduğu klasöre girip pack klasörünün içerisine giriyorsunuz. Ee, içerisinde lokal T R ve lokal E X adlı E P K dosyaları olacak. E X ve E P K dosyaları. Ee, bu iki dosyayı seçip U N P K klasörünün içerisine atmamız gerekecek. Yalnız, e, ben bunları kullanacağım çünkü farklı bir server files bu. Kopyalayıp yapıştırıyorum buraya. Ardından U N P K'yı açıyorum. E, iki dosyayı da sorunsuz attıysanız, e, burada E P K kendini gösterecektir. Üzerine iki kere tıklayıp açma işlemini başlat diyorum. E, ve uyarının gitmesi için Enter'a basıyorum. Evet. U N P K dosyaları açtı. Gördüğünüz gibi search klasörü buraya oluştu. İçerisinden lokal, ardından D E. Yani, e, siz bunu T R olarak göreceksiniz arkadaşlar. Ben, ben de D E yazıyor şu an. Siz onu T R olarak kabul edin. E, ardından U E klasörüne giriyorsunuz. Bu klasörde Metin ikinin içerisindeki login screen gördüğünüz gibi ve karakter seçme ekranı resmi var. E, peki nasıl değiştireceğiz? Size verdiğim dosyanın içerisindeki, e, resimleri P S D dosyalarını editledikten sonra yani bu şekilde üzerinizde serverınızın adı yazacak tabii ki. E, bu üç adet J P G dosyasını da seçip U I klasörünün içerisine atıyorsunuz. Evet. kontrol C yaptım. E, tümünü değiştiriyorum arkadaşlar.
Şimdi server listi değiştirmedim. Buna gerek yok şu an. Ee, ihtiyacınız olursa zaten resimlerin adını değiştirerek ekleyebilirsiniz. Sorun değil. Resimleri ekledikten sonra tekrar paketle seçeneğine tıklıyorum. Ardından dosyalar bizim eklediğimiz resimlerle birlikte birleşiyor. Tabii bu uyarıyı da kapatıyorsunuz. Ee, evet, bunu A P K klasörünün içerisindeki bu dosyalar içerisinde yeni resimleri barındırıyor. Şimdi bu iki dosyayı artık P klasörüne atabilirsiniz veyahut da serverinizin dosyalarının bulunduğu yere atabilirsiniz. Oyuna girdiğiniz zaman hemen giriş yapacağım. Galaxy S. Evet. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi login screen bu şekilde değişti. Tabii ki arka plan resmini değiştirebilirsiniz. Ben P S D dosyasını bıraktım. Farklı bir resmin üstüne bu fontla yazıp daha güzel görüntü elde edebiliyorsunuz. Şimdi bir de karakter ekranı göstereceğim size. Gördüğünüz gibi bir de karakter oluşturalım. Galaxy S. Evet, gördüğünüz gibi login screen, yani çok farklı login screenler var. Birçok sitede bulabilirsiniz. Wallpaper siteleri var. Oyun resimlerini falan. Üstüne bu fontla yazıp güzel görüntü elde edebiliyorsunuz. Çıkış yapıyorum. Ee, gördüğünüz gibi adımlar bu kadar. Gayet kolay bir işlem. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Türkçe'ye çevirmesini istediğiniz veyahut da videolu anlatım yapılmasını istediğiniz konuları bana forumdan mesaj göndererek ulaştırabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Ee, videolu anlatımlar bundan sonra devam edecek arkadaşlar. Hepinize iyi forumlar diliyorum. Esen kalın.